Bu videoda sizlerle iki bin yirmi iki yazında moda olacak. Selam arkadaşlar, Hoşgeldiniz. Ben Aslı. Bu videoda sizlerle iki bin yirmi iki yazının plaj modasına bakıyoruz. Artık yaz ayları geldi, hava sıcak, deniz havuz sezonu açıldı. Mayo ve bikini ihtiyacınızın oluştuğunu düşünüyorum. Gerçi ülkece geçtiğimiz bu ekonomik sıkıntılar dolayısıyla artık tatile gidebilen, havuz deniz yüzü gören var mı bilmiyorum ama varsa umarım bu videoda aradığını bulacaktır. Yerli yabancı stil raporlarından ve influencerlardan yararlanarak bir dosya hazırladım sizlere. Hemen hızlıca geçelim üstünden. Bu yaz bir iki sezondur oldukça fazla gördüğümüz fırfırlar biraz daha abartı hale gelecek. Neredeyse böyle altına bir pantolon ya da etek giyseniz gece dışarı çıkabileceğiniz şekilde abartılı fırfırlar görüyoruz. Normalde elbiselerde falan çok sevmesem de plaj giyiminde nedense fırfırı çok seviyorum. Mayolarda, bikinilerde hoşuma gidiyor. O yüzden bu akıma oldukça sıcak bakıyorum ben. Yani siz de seviyorsanız böyle daha feminen, abartılı fırfırlar bu sene bolca giyebilirsiniz. Cutout trendi, mayo ve bikinilerde kesik detayları ya da böyle pencere detayları olarak düşünebilirsiniz. Ee, bu arada yağmur yağıyor sanırım. Yaz falan dedik ama bir yandan da yağmur yağıyor. Havalar da şaşırmış durumda ne yapacağını. Açıkçası hem plaj giyiminde hem de normal günlük yaşantımızda bu sene cutout trendi çok ön planda. Yani böyle elbiselerde, üstlerinizde vesaire böyle minik pencereler, açılan pencereler, hatta şöyle üstümde göstereyim arkadaşlar. Ve mayo ve bikinilerde de pencere detayları oldukça fazla görünüyor. Eğer siz de bu trendi seviyorsanız mutlaka böyle kesik detaylı, pencere detaylı bir mayo ya da bikiniye bu yaz yönelebilirsiniz. Klasik üçgen bikiniler herkesin dolabında bulunan ve bulunması gereken, her zaman trend, her zaman kurtarıcı bir mayo stili bence. Yalnız bu sezon üçgen bikinilerde çok öne çıkan bir trend, üçgen bikinilerinizin ters olarak bağlanması. Bikinilerinizi birazcık daha görüntüsünü, formunu değiştirmek için uygulayabileceğiniz bir yöntem. Hem de böyle çift taraflı kullanım, sanki iki tane bikininiz varmış gibi gösterebilirsiniz. Ve bir taşla iki kuş vurabilirsiniz arkadaşlar. Metalik mayo ve bikiniler. Bu bana direkt böyle Nez'i hatırlatıyor. iki binlerde böyle Nez'in bir klibi vardı hatırlarsanız. Direkt böyle gözümde onu canlandırıyor ama Kylie Jenner son zamanlarda böyle giydi ve bayağı da hit olacak bir trende benziyor arkadaşlar. Dikkat çekici abartılı plaj giyimlerini seviyorsanız da böyle metalik mayolara ve bikinilere yönelebilirsiniz.
Ortama girdiğinizde şöyle bir dönüp bakacakları kesin yani.
Pırıltılı mayo ve bikiniler çok gündemde. Aslında geçen sene de bu tarz bikini ve mayoları görmüştük ama bu sene de etkileri devam ediyor. Dediğim gibi ben böyle plaj giyimini birazcık daha şıklaştıran, birazcık daha farklılaştıran yaklaşımları beğeniyorum. O yüzden pırıltılı mayoları da oldukça beğeniyorum. üç kuruş fazla olsun, parlak olsun arkadaşlar. Bazı kadınların mottosu olabilir yani.
Bu sezon tüm markalar tarafından, influencerlar tarafından oldukça fazla kullanılan bir trend. Bağlama detaylı bikiniler, wraparound diye geçiyor. Böyle bikininizin uzun iplerini böyle belinize doladığınız, böyle etrafınızdan dolanmış ipler şeklinde görünen bir trend. Oldukça seksi ve şık duran, böyle genç duran bir stil olduğunu düşünüyorum. Hem seksi hem spor bir görüntü seviyorsanız bu tarz bu tarz bikinilere yönelebilirsiniz. Hatta evinizde böyle ipleri çok uzun olan bikinileriniz varsa onları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Balenli sütyeni andıran bikiniler yine bu sezonun çok fazla ön plana çıkan trendlerinden biri. Hatta bu bikinileri böyle gece dışarı çıkarken de bir şeylerin altına falan da giyebiliyorlar büstiyer manasında. Ben tercih eder miydim sanmıyorum çünkü çok müsait değil yani bu alan, ama genelde böyle içi dolgulu ya da pedli kullanmam gerekiyor birazcık daha kalçalarla orantılaması için, ama içine bir destek, bir dolgu gerektirmeyen göğüsleri olan kadınlarda oldukça şık durabiliyor bence. Hem alt hem üst olarak aynı desenin kullanıldığı, bunun yanında işte pareosu olsun, üzerine kimonosu olsun ya da ya da elbisesi olsun, pantolonu olsun, böyle komple aynı desenden görünen mayo ve bikiniler ve bunların takımları çok trend. Ben de çok seviyorum. Böyle dışarıdan çok koordineli ve akışkan bir görünüm oluşturduğu için de çok, çok şık ve lüks durmanızı sağlıyor bu görünüm. Bu sezon mayo ve bikinilerin alt kısımlarında bacak oyukları çok yukarı çekildi. doksanların sahil güvenlikteki Pamela Anderson'ın tarzını falan andırıyor. O gözüm daha alışamadı herhalde. Kesinlikle aşırı seksi duruyor, aşırı çekici duruyor. Hani ben görünce beğeniyorum ama dener miyim hiç bilmiyorum. Yani kafa olarak hiç orada değilim arkadaşlar. Yine bunun kadar cüretkar başka bir trend, mendil bikiniler. Yani giyeni cesaretinden dolayı tebrik etmek istediğim, aşırı özgüvenli bulduğum ve o özgüvenin bende asla olmadığına emin olduğum bir bikini trendi. Hani oranı öyle bir mendil büzüp koymuşsun, yanlardan iple tutturmuşsun gibi. Hani arka kısmı daha da fena o minicik görüntü. Hani otururken hiç mi bir yerden açılmıyor ya da işte denize havuza girdiğinizde hiç mi bir yerden fırtlamıyor bilmiyorum. Yani hiç bana göre değil asla, yani sürekli böyle kontrol etmekten herhalde kafayı sıyırırdım. Giyenler için hayırlı olsun arkadaşlar. Bu sezon yaz trendlerinde konuşmuştuk. Boyundan bağlamalı modeller çok moda. Bakınız şekil A bir. Aynı şekilde mayo ve bikinilerde de boyundan bağlamalı olanlar çok trend. Gerçekten kolayca her yerde bulabileceğiniz bir trend aslında ve omuzlarınızı daha geniş gösteriyor. Eğer omuzlarınızın darlığıyla ya da kalçanızın genişliğiyle bir probleminiz varsa bu tarz bikinilere yönelebilir ve fiziğinizin birazcık daha dengeli, daha kum saati şeklinde görünmesini sağlayabilirsiniz.
Tığ işi bikini takımı. Yine yaz trendlerinde konuşmuştuk. Kroşe üstler, örgü üstler çok modaydı. Hem elbisede hem bodylerde vesaire çok moda. Bu moda kendini yine plaj giyiminde de gösteriyor. Benim çok fazla tercih etmeyeceğim bir trend. Tığ işini, örgü stilini çok fazla beğenmiyorum ama giyen de bence çok farklı, çok şık duruyor. O yüzden sizler de seviyorsanız, hatta geçmişten gelen bir trend olduğu için elinizde bu tarz tığ işi, örgü bikinileriniz varsa bu yaz seve seve giyebilirsiniz. Sörfçü mayoları aslında geçen sene de çok fazla olan bir trendti. Hala devam ediyor arkadaşlar. Hiç kullanışlı olmadığını düşündüğüm bir mayo stili ama görünüşte gerçekten çok cool olduğunu düşünüyorum. Ama nerede giyerdim hiç bilmiyorum. Yani hani amacım sıcak yaz aylarında böyle denize girip serinlemekken hani niye kendime o eziyeti edip hele ki Mersin sıcağında onu giymek, yani düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Hiç bana uygun değil ama hani sadece trend olsun, farklılık olsun falan böyle bir iki post çekeyim diye alınabilecek bir mayo trendi bence. Ama sörfçü falansanız tabii ki seve seve kullanabilirsiniz.
Selam arkadaşlar. Şu an sizlere video yapıyorum. Bakın. Bu da evin dağınıklığı. Evet. Bunları göstermeseydim çok iyiydi ama neyse. Ee, şu an Kylie Jenner'ın bir tane paylaşımını gördüm ve üstünde bir bikini var ama nasıl bir bikini? İnşallah asla trend olmaz dediğim bir bikini arkadaşlar. Hazır mısınız? Gösteriyorum.
Notlarımda olmasına rağmen bu trendi atlamışım. Bu sene hipnotik desenler çok moda. Sizler için birkaç örneğini paylaşıyorum. Linklerini de aşağı bırakacağım arkadaşlar.
Bu yazın plaj giyim trendlerini konuştuk. Sizler neleri alıp giymek istersiniz, neleri asla giymezsiniz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bye bye.